2024 yılında Konya'nın Karapınar ilçesinde su kuyusu kazan çiftçi Mehmet Polat, 9 metre derinlikte karşılaştığı manzara karşısında donup kaldı. Topraktan çıkan kafatası ve kemik parçalarının yanında metal bir künye parladı. Er Süleyman Özkan 1996 yazan o küçük metal parça kalbini durdurdu. 28 yıl önce bu topraklarda kaybolan genç askerin iskeleti bulunmuştu. Ama asıl şoke edici olan kemiklerin kırık kafatasında görülen kurşun deliğiydi. O keşif sadece kayıp bir askerin hikayesini değil, 28 yıllık cinayet sırrını da gün yüzüne çıkaracaktı. Ama kimse bilmiyordu ki Süleyman'ın gerçek ölüm sebebi ailesi için verdiği mücadeleydi. Bu hikayeyi anlatabilmek için 28 yıl öncesine, 1996 yılının o kasvetli Ekim gecesine dönmemiz gerekiyor. Bu topraklar kaç evladının kanını içti? Kaç annenin gözyaşını emdi? Er Süleyman Özkan 19 yaşında dürüst ve aile sevgisi dolu bir gençti. 1975 doğumlu Süleyman Konya Karapınar'da çiftçi bir ailenin oğluydu. Babası Hasan Özkan küçük bir tarlada buğday yetiştiren fakir bir adamdı. Annesi Ayşe Hanım ev hanımıydı. Dört çocukun en büyüğü olan Süleyman çocukluktan beri ailesine sahip çıkan sorumlu biriydi. Süleyman'ın hayatı çok zordu. Aile geçimini sağlamak için okulu bırakmış, tarlada çalışmaya başlamıştı. Ama en büyük mutluluğu köyden Fatma Demir ile evlenmesiydi. 18 yaşındaki Fatma Süleyman'ın çocukluk aşkıydı. 1993'te evlenmiş, 1996'da ilk çocuklarını bekliyorlardı. Fatma'nın hamileliği Süleyman için hem büyük mutluluk hem büyük endişeydi. Nasıl geçindirecekti ailesini? Babası Hasan hasta olmaya başlamıştı. Tarladan gelen gelir 3 kuruş bile etmiyordu. Askerlik görevini bitirmesi gerekiyordu ama bu sırada ailesi nasıl yaşayacaktı? Doktor bebeğin sağlıklı doğması için düzenli kontrol gerektiğini söylemişti. Ama hastane masrafları çok ağırdı. Her muayene parası ailede büyük sıkıntı yaratıyordu. 1996 yılında Konya Karapınar Jandarma Komutanlığı'na atanan Süleyman burada sessiz ama endişeli bir askerdi. Arkadaşları onu çok iyi kalpli ama hep kaygılı biri olarak tanımlıyorlardı. Sürekli ailesini düşünür, mektup yazardı. Her kuruşu onlara gönderirdi.
Ekim ayı Süleyman için çok zor geçiyordu. Evden gelen haberler kötüydü. Baba Hasan'ın hastalığı ağırlaşıyordu. Tedavi parası yoktu. Fatma hamileliği zor geçiriyordu. Doktora götürecek paralar yoktu. Süleyman gece gündüz ailesi için endişe ediyordu. Olaya geçmeden önce bu tarz geçmişte sır perdesi gibi kalmış çözülmemiş cinayet vakalarını ve unutulmuş adalet mücadelelerini merak ediyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Bu sırada Süleyman'ın komutanı Binbaşı Mehmet Arslan 45 yaşında sert ve kurallara bağlı bir subaydı. 20 yıldır askerlik yapıyordu. Disiplinsizliği affetmeyen katı bir adamdı. Askerlere çok sıkı davranır, hiç mazeret kabul etmezdi. 8 Ekim Salı günü Süleyman'a köyden çok kötü haber geldi. Babası hastaneye kaldırılmıştı. Ameliyat olması gerekiyordu, yoksa ölebilirdi. Ameliyat parası 5000 liraydı ama ailenin elinde 5 kuruş yoktu. Süleyman çok büyük yıkım yaşadı. Aynı gün Fatma da hastanelik olmuştu. Hamileliğinde komplikasyon çıkmıştı. Hem babası hem eşi hastanedeydi. Süleyman deliriyordu. Ne yapacağını bilemiyordu. Komutanından izin istemeye karar verdi. Binbaşı Arslan'ın karşısına çıktığında çok heyecanlıydı. Komutanım, babam ölüm döşeğinde, eşim hastanede. Birkaç günlüğüne izin verir misiniz diye yalvardı. Ama cevap çok sertti. Asker görevini terk edemez. Ailene para gönderiyorsun, yeterli dedi. Süleyman ağlamaya başladı. Komutanım, onlar ölecek, sadece bir hafta izin verin diye yalvardı. Ama binbaşı acımadı. Burası askerlik kışla değil, herkesin derdi var diyerek gönderdi. Süleyman'ın kalbi paramparça olmuştu. O gece Süleyman hiç uyuyamadı. Babası ölebilir, eşi bebeğini kaybedebilirdi. Askerlik süresi daha 6 ay vardı. Bu 6 ayda ailesi mahvolabilirdi. Ne yapacağını bilemiyordu. Sabaha kadar düşündü, ağladı. Ranzasında dönüp durdu. Fatma'nın son fotoğrafına baktı. Babası da çok gururluydu torununu göreceği için. 9 Ekim sabahı Süleyman çok zor bir karar vermişti. Askerlikten kaçacaktı. Ailesi her şeyden önemliydi. Vatan sevgisi büyüktü ama anne baba, eş evlat daha büyüktü. Allah da ailesine sahip çıkmasını istiyordu. Gece planını yaptı, nöbet değişimi sırasında kaçacaktı. Köyüne gidip babası eşini tedavi ettirecekti. Sonra teslim olurdu, cezasını çekerdi. Ama en azından ailesi yaşardı. Bu vatan için canını veren şehitlerimizin ruhları da onu anlardı.
10 Ekim Perşembe gecesi Süleyman planını uygulamaya koydu. Saat 23'te nöbet tutması gerekiyordu. Ama o sırada kaçmaya karar verdi. Çantasına biraz eşya koydu. Fatma'nın fotoğrafını aldı. Son kez karakola baktı. Saat 22'de sessizce kaçmaya başladı. Kalbi çok hızlı çarpıyordu. Vatan hainliği yapıyormuş gibi hissediyordu. Ama başka çaresi yoktu. Ya ailesi ya askerlik. O ailesini seçmişti. Allah Türk milletini korusun ama o ailesini korumak zorundaydı. Karapınar Ovası çok ıssızdı. Gece çok soğuktu. Süleyman köye doğru yürümeye başladı. 15 kilometre yolu vardı. Sabaha kadar yürürse köye varırdı. Babası eşiyle ilgilenirdi. Sonra ne olacaksa olurdu. Bir saat yürüdükten sonra arkasından araç sesi geldi. Kalbi durdu. Yakalanmıştı. Araç durdu, içinden binbaşı Arslan çıktı. Süleyman donup kalmıştı. Komutanı onu bulmuştu. Artık kaçıp kurtuluş yoktu. Binbaşı çok kızgındı. "Sen ne yapıyorsun burada?" diye bağırdı. Süleyman ağlamaya başladı. "Komutanım, ailem ölüyor. Onlara yetişmek zorundayım" dedi. Ama binbaşı dinlemiyordu. "Sen asker kaçağı oldun. Bu vatan hainliğidir" dedi. Süleyman yalvarmaya başladı. "Komutanım, ben vatan haini değilim. Ailem için gidiyorum. Siz de çocuk sahibisiniz, anlayın beni" dedi. Ama binbaşının gözlerinde merhamet yoktu. "Asker kaçağı affedilmez" dedi. İki adam uzun süre tartıştı. Süleyman ağlayarak ailesini anlatıyor, binbaşı kurallarda ısrar ediyordu. Süleyman dizlerinin üzerine çöktü. "Komutanım, Allah aşkına izin verin. Babam ölürse vicdanen öleceğim" dedi. Bu yalvarma binbaşıyı daha çok kızdırdı. "Ayağa kalk asker" dedi sertçe. "Sen şimdi benimle geleceksin. Seni askeri mahkemeye vereceğim. Cezanı çekeceksin" dedi. Süleyman çaresizlik içinde kalmıştı. Binbaşı silahını çekti. "Yürü önümde" dedi. Süleyman korku içindeydi. Ailesi ölebilirdi ama artık hiçbir şey yapamazdı. Ağlayarak yürümeye başladı. Her adımda ailesi gözünün önüne geliyordu. Bir ara Süleyman durdu. "Komutanım, son kez rica ediyorum. Beni köye gönderin. Babam ölürse ben de ölürüm" dedi. Ama binbaşı acımadı. "Yürü dedim sana" diye bağırdı. Silahı Süleyman'ın başına doğrulttu. O anda çok korkunç şey oldu. Süleyman panikle kaçmaya çalıştı. Binbaşı durmasını söyledi ama Süleyman koşuyordu. Binbaşı ateş etti.
Kurşun Süleyman'ın kafasına isabet etti. Genç asker yere düştü. Binbaşı ne yaptığını anlayamamıştı. Süleyman hareketsiz yatıyordu. Yaklaştığında öldüğünü anladı. Çok büyük hata yapmıştı. Şimdi ne yapacaktı? Bu olayı nasıl açıklayacaktı? Panik içinde kalan binbaşı cesedi saklamaya karar verdi. Yakınlarda eski su kuyusu vardı. Süleyman'ı oraya gömdü. Raporu hazırladı. Er Süleyman Özkan nöbetten ayrıldı. Arazide gözden kayboldu, izi bulunamadı. Kimse gerçeği öğrenemedi. Süleyman'ın ailesi oğullarını 28 yıl aradı. Ama o toprak altında yatıyordu. Babası tedavi olamadı, öldü. Fatma bebeğini kaybetti. Aile dağıldı. 28 yıl sonra çiftçi Mehmet su kuyusu kazarken Süleyman'ı buldu. Onun hikayesi nihayet ortaya çıkacaktı. Aile sevgisi uğruna ölen genç askerin adalet mücadelesi başlayacaktı. 12 Haziran 2024 sabahı çiftçi Mehmet Polat bulduğu kemikleri Konya İl Emniyet Müdürlüğü'ne bildirdi. Olay yeri kordon altına alındı. Komiser yardımcısı Ahmet Çelik iskeleti incelediğinde şaşkınlığını gizleyemedi. Kafatasındaki kurşun deliği çok açıktı. Bu bir cinayet vakasıydı. Künye üzerindeki isim kontrol edildi. Bilgisayar kayıtlarında Er Süleyman Özkan'ın 1996'da kayıp olduğu görüldü. Bu o kayıp asker diye bağırdı genç polis, herkes şok içindeydi. 28 yıl sonra bulunmuştu. Adli tıp ekibi Ankara'dan çağrıldı. Doktor Ayşe Demir kemikleri incelediğinde kesin kanıya vardı. Kurşun kafatası arkasından girmiş, yakın mesafeden ateş edilmiş. Bu kesinlikle cinayetti. DNA testi için kemik örnekleri alındı. Süleyman'ın ailesi aranmaya başlandı. 28 yıl sonra gerçeğin ortaya çıkması herkes için büyük şoktu. Ailesi hala yaşıyor muydu? Konya Karapınar'da araştırma yapıldı. Süleyman'ın kardeşi Mehmet Özkan bulundu. 50 yaşında çiftçi olan Mehmet abisini hiç unutmamıştı. Her yıl kabirinde dua ederdi. Ama abi mezarda yokmuş meğer. Mehmet Özkan polise ifade verdi. Abim çok iyi çocuktu. Ailesi için her şeyi yapardı. Askerlikten kaçmış diyorlardı ama ben inanmazdım. O vatan haini olamazdı. Peki neden kaçmış olabilir? Babamız çok hastaydı. Yengem hamileydi. Çok zor günler yaşıyorduk. Abim hep endişeliydi. Belki izin alamamış da mecburen gelmeye çalışmıştı. Abimin son mektubunda çok üzgündü. Babamızın tedavi parası bulamıyoruz diye yazıyordu. Çok çaresiz kalmıştı. Keşke ona yardım edebilseydik. Bu ifade olayın seyrini değiştirdi. Süleyman vatanını değil ailesini düşünüyormuş.
Acil durumu varmış. Kim onu öldürmüştü? Neden 28 yıl gizli kalmıştı? DNA sonucu geldi. Kemikler kesinlikle Süleyman Özkan'a aitti. Artık cinayet soruşturması başlayabilirdi. 1996 yılındaki kayıt dosyaları çıkarıldı. O dönem hangi komutan görevdeydi? Kayıtlarında binbaşı Mehmet Arslan'ın adı geçiyordu. Süleyman'ın doğrudan komutanıydı. Kayıp raporunu da o yazmıştı. Şimdi neredeydi? Hala yaşıyor muydu? Emekli subay kayıtları araştırıldı. Mehmet Arslan 2001'de albay rütbesiyle emekli olmuştu. Ankara Çankaya'da yaşıyordu. 73 yaşındaydı. Çok sakin bir emeklilik geçiriyordu. Bu sırada önemli tanık ortaya çıktı. 1996'da aynı birlikte görevli emekli Çavuş Hasan Demir konuştu. O gecenin çok garip geçtiğini söyledi. Hasan Demir detayları anlattı. Süleyman çok endişeli çocuktu. Sürekli ailesi için kaygılanırdı. Son günlerde çok gerilmişti. Sanki çok büyük karar verecekmiş gibiydi. Kaybolduğu gece ne oldu? O gece nöbet sırası Süleyman'dı ama gelmedi. Sabah aradığımızda bulamadık. Binbaşı çok kızmıştı. Kaçtı demişti. Binbaşının tavırları nasıldı? Çok gergindi. Sanki bir şey biliyormuş gibiydi. Normalde böyle durumlarda araştırma yapılır ama o çok çabuk rapor yazdı. Bu ifade şüpheleri artırdı. Binbaşı Arslan'ın o gece nerede olduğu araştırılmaya başlandı. Acaba Süleyman'la karşılaşmış mıydı? İkinci tanık emekli Er Mustafa Kaya oldu. 1996'da genç askerdi. O geceyi çok iyi hatırlıyordu. Mustafa Kaya ifadesinde konuştu. Gece geç saatte binbaşının arabasının çıktığını gördüm. Bu çok garip gelmişti. Nereye gidiyordu o saatte? Ne zaman döndü? Sabaha doğru geri geldi. Çok gergin görünüyordu. Elbiselerinde toprak vardı. Sanki bir yerde kazı yapmış gibiydi. Bu tanıklıklar binbaşı Arslan'ı büyük şüpheli haline getirdi. Onu sorguya çekmek gerekiyordu. Ankara'dan operasyon emri geldi. 15 Haziran 2024 sabahı Ankara Çankaya'da Mehmet Arslan evinde yakalandı. 73 yaşındaki emekli albay çok şaşırmıştı. Ne suçundan yakalandığını bile anlayamamıştı. Mehmet Arslan sorguya alındığında önce şaşırdığını belirtti. Süleyman Özkan diye biri var mıydı? Evet, hatırlıyorum. Kaçak askerdi. Ailesine gitmişti.
Sen onu öldürdün mü? Ne demek öldürdüm? Ben kimseyi öldürmedim. O kaçtı gitti. Bir daha da görmedim. Ama kemikleri bulundu. Kafasında kurşun deliği var. Bu nasıl açıklayacaksın? Şaşırdım. Demek öldürülmüş. Ben yapmadım ama. Tanıklar o gece senin dışarı çıktığını söylüyor. Evet, çıktım. Onu aramaya gitmiştim. Bulamadım, geri döndüm. Bu yalan açık bir şekilde belliydi. Adli tıp raporları kurşunun askeri tabancadan çıktığını gösteriyordu. Mehmet Arslan'ın silahı incelenmesi gerekiyordu. 1996'daki silah kayıtları bulundu. Mehmet Arslan'ın tabancası kayıtlardaydı. Emekliliğinde teslim etmişti. Ama laboratuvarda inceleme yapıldı. Ballistik incelemesi şok sonuç verdi. Kurşun kesinlikle Mehmet Arslan'ın tabancasından çıkmıştı. Artık inkar edemezdi, onu köşeye sıkıştırmışlardı. İkinci sorguya alınan Mehmet Arslan çok daha gergindi. Kanıtlar karşısında ne diyeceğini bilemiyordu. Kurşun senin silahından çıkmış. Artık inkar edemezsin. Süleyman'ı sen öldürdün. Nasıl oldu anlatı. Mehmet Arslan uzun süre sessiz kaldı, sonra ağlamaya başladı. Kaza oldu dedi. Öldürmek istememiştim, ne kasıt anlatı. O gece onu kaçarken yakaladım, geri dönmesini söyledim. Ama dinlemedi. Kavga ettik, silah ateş aldı istemeden. Bu açıklama inandırıcı değildi. Adli tıp raporu yakın mesafeden kasıtlı ateş edildiğini gösteriyordu. Mehmet Arslan yalan söylüyordu. Üçüncü sorguya kadar Mehmet Arslan direnmeye çalıştı. Ama avukatı gerçeği söylemesini tavsiye etti. Yaşı da büyüktü. İtiraf ederse daha az ceza alabilirdi. Sonunda Mehmet Arslan gerçeği anlattı. Evet, onu öldürdüm. Ama çok pişmanım. O çocuk ailesi için üzülüyordu. Ben çok serttim. Neden öldürdün? Çok kızdım. Asker kaçağı affedilmez diye düşündüm. Onu durduruydum. Direndi. Silahımı çektim. Korkutmak istedim. Ama ateş ettim. Sonra ne yaptın? Çok korktum. Kimse öğrenmemeli diye düşündüm. Onu kuyuya gömdüm. Raporu yazdım. 28 yıl pişman yaşadım. Bu itiraf davanın seyrini değiştirdi. Mehmet Arslan suçunu kabul etmişti. Artık mahkeme süreci başlayabilirdi. Süleyman'ın ailesi bu gelişmeyi büyük üzüntüyle karşıladı. Kardeşi Mehmet ağlayarak konuştu. Abim ailesi için ölmüş. Ne kadar acı bu. Eşi Fatma ise artık yaşlı kadın olmuştu. Ama hala çok etkilenmişti. Süleyman çok iyi kocaydı. Bebeğimizi kurtarmak istiyordu. Günah değil miydi? Köyün tüm yaşlıları gelip başsağlığı diledi. Herkes Süleyman'ın ne kadar iyi çocuk olduğunu anlatıyordu. Komşu Ayşe teyze, o çocuk melek gibiydi dedi ağlayarak.
Mahkeme süreci 3 ay sürdü. Kamuoyu büyük ilgi gösteriyordu. 28 yıl sonra adalet sağlanacak mıydı? Mehmet Arslan'ın avukatları yaşı ve pişmanlığı gerekçesiyle indirim istedi. Ama savcı kasıtlı adam öldürme suçundan ağır ceza talep etti. Mahkeme kararını verdi. Mehmet Arslan 15 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Yaşı ve pişmanlığı dikkate alınmıştı. Süleyman'ın ailesi kararı karışık duygularla karşıladı. Adalet geç de olsa yerini bulmuştu ama kayıpları geri gelmezdi. Süleyman için cenaze töreni düzenlendi. Kemikleri tabuta konuldu ve törenle toprağa verildi. Cenazede yüzlerce kişi vardı. Cenaze töreninde imam konuştu. Süleyman ailesi için mücadele etmişti. Allah onun niyetini bilirdi. Cennette huzur bulacaktı. Süleyman'ın anısına köyünde çeşme yapıldı. Şehit Er Süleyman Özkan Çeşmesi. Her yıl mevlid okutulup dua ediliyordu. Bu hikaye gösteriyor ki aile sevgisi çok güçlü. Süleyman vatanını da ailesini de seviyordu. Ama seçim yapmak zorunda kalmıştı. Mehmet Arslan cezaevinde pişmanlık yaşıyordu. Keşke o gece merhamet etseydi. Süleyman'ı anlasaydı. Hem genç asker hem kendisi farklı hayat yaşardı. Her gece rüyasında o genç askeri görüyordu. Süleyman ona bakıyor, hiçbir şey demiyordu. Bu en büyük cezaydı. Bu hikayeden çıkarılacak ders merhamet çok önemli. Süleyman'ın niyeti kötü değildi, sadece ailesini kurtarmak istiyordu. Her anne baba evladının geri döneceği günü bekler. Süleyman'ın ailesi de 28 yıl o kapının çalmasını bekledi. Ne acı ki asla gelmedi. Rabbim tüm şehitlerimize rahmet eylesin. Süleyman da ailesi için mücadele eden bir şehit sayılır. Mekanı cennet olsun.